Selamlar arkadaşlar. T F T dereceli videolarımıza devam ediyoruz. Çok güzel başladık. Gene yüz can gidiyoruz. Ya böyle başlayıp çok kaybettiğimiz oyun oldu da şu an bir şey demek istemiyorum. yedi Ayaz, iki pastacı, dört avcı düşüncem var. Bakalım dokuz seviyeye gidebileceğiz mi? Neler olacak? Şu an aslında yeniyorken X P almamız ooo, oo, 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 oo. Çok güzel oldu bu. Yani bu harika bir şey oldu.
Acele
Hatta hemen Rumble Ayaz yapalım. Ve de yere kim vardı, bir dakika kafam karıştı. Twitch'im çıkart. Twitch koyup pastacı bir seninle bir satalım. Arkadaşlar manyak güçlendik. Yani cidden sağlam güçlüyüz ya. Hala elli gold üstündeyiz. Manyak güçlendik. beş Ayaz. Ee, bakalım hemen sayalım beyazları. altı, yedi, sekiz oluyor. Bir Ayaz ablemi daha gelirse dokuz Ayaz'a gideriz. Gelmediği sürece yedi Ayaz, dört avcıya rahat gideceğiz bu sefer. Hatta seni de alalım. Garanti yeneriz gibime geliyor. Yani beş Ayaz olmamız harika oldu. Daha bir de Jinx falan bulmadık. Jinx bilen mi var acaba? Bilmiyorum ama bakalım. Birazdan bir bakalım Jinx bilen var mı acaba? Evet. Jinx bilen var mı diye birazdan bir bakalım. Ama yani harika bir oyun gidiyor. İnşallah bu oyuna nazar değmez. Sağlam bir şekilde devam ederiz. Hani oyun vermeye devam eder. Jinx'imizi verir falan filan mesela. Çok güzel.
Kıpırdama lütfen. Eserimin öznesi sensin.
Lütfen böyle devam et. Bakıyoruz. Jinx yok. Jinx yok. Jinx yok. Jinx yok. Jinx yok. Yok. Bir tık aratabiliriz bence Jinx için.
Bu iş görür.
Zaman akar su gibi, meyve uçar muz gibi.
Tamam.
Acele et.
Güzel güzel. Cidden hero'ları oyun veriyor şu an. Harika bir durum bizim için. Yani Jinx'i bulduk mu direkt yere koyabiliriz. Harika olur. Yani kolay bir birincilik olabilir bizim için. Çünkü arkada güçlü çarlar var. <laughs> Çok güçlüyüz, çok. Bu gücümüzü yüz canız bir de ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu hasarımızı devam ettirmemiz lazım.
Buradan o çok güzel şu an. Olaf vardı. Olaf'ı bize bırakmazlar. Biz bakmayalım. Yani en kötü artık imhacıyı mı devam ettiririz bilmiyorum ama şu an yani Jinx düşündüm ilk etapta taşıyıcı olarak. Ama Jinx maalesef olmayacak büyük ihtimalle. Jinx gelmiyor çünkü. Yani o zaman imhacıdan gideriz ya. O da sıkıntı olmaz. Tamam, imhacıdan gidelim arkadaşlar bence. Yani ne veriyorsa onu gidelim.
Bak büyü geliyor ha.
Bence imhacıdan gidelim yani. Öbür imhacı hangisi? Hı, güzel. Ben bir seviye basayım. İmhacı gidelim ya, tamam. Hatta şöyle köşeye bir dizilelim. Bunu en öne koyalım. Köşeye şöyle bir dizilelim. İlla Jinx gideceğiz diye bir şey de yok. İmhacı da çok güçlü arkadaşlar. Yani Jinx'i arayacağız diye gelmiyor sonuçta. İmhacımız gelmiş ama. Gelenden devam etmek her zaman en mantıklıdır. Hasarı görüyorsunuz. Vuruyor yani. Şu an. Evet. Yok, alamaz ya herhalde. Alacağını düşünmüyorum çünkü. Evet, çok güzel.
Adın eserlerimde yaşayacak.
Harika ya. Cidden harika gidiyoruz. dokuz win streak. İnşallah bu win streak'i kaybetmeyiz. Güzel.
Kıpırdama.
Çok güzel. Yani verecek buradan bize Tristana'yı, dört imhacı tertemiz. Ama Ayaz, as- asıl amacımız Ayaz yani yedi Ayaz olmam lazım. Hatta bir Ayaz ablemi daha bulursam spatula ile veya normal bulursam direkt dokuz Ayaz da şu an yedi Ayaz dört imhacı gibi duruyor oyun. Bakalım bir. Bu kim? Hmm. <clears throat> Güzel. <clears throat> Cidden imhacıların da hasarı yüksek oluyor yani. Ama board'u bir tık bölelim ya. Arkaya grup hasarı yemeyelim. Katarina falan da var çünkü şu arkadaşta. Zaten bu arkadaş yenildi bu arada. Gitti ve gitti. Tehlikeli. Birbirlerine çok vuruyorlar. Ben de onları rahat bir şekilde <laughs> yeniyorum. Şimdi bakalım bakalım ne koyabiliriz? Şu an bir şey koyamıyoruz.
Ben saksı değilim.
Alim, çevik, peri.
Bak Büyü geliyor ha.
Şununla pastacıyı bir tur açabiliriz ya. O himayeci de açıldı. Evet tamam güzel. Hem pastacıyı açtık hem himayeciyi mi açtık? Öyle bir şey oldu. Şuradan güzel. Cidden harika item. Harika item geldi. Oo. Ay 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 ay. İstesem gelmez o item. Harika bir item geldi. Birincisi şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. Önce burayı bir bir tık dağıtalım. Hani Zilean dursun burada bir tek. Tamam mı? Sonra şunu bir verelim. Sonra bir de bunu verelim. Morella Minikin güzel olabilir aslında. Kime verebiliriz ki? Neyse. Bir vermeyelim. Ayaz şekil değiştirici geldi. Ben X P basacağım gene ya. Bu kim? Bu arkadaş bir tık bir şeyler yapabilir belki. Yenilebiliriz belki. Bakalım. Ya da yenilemez miyiz? Herhalde yenilemeyiz ya. Üf. Nasıl bir hasar o?
Eserlerimde yaşayacak.
Nasıl bir hasar vurdun sen ya? Abi yapma. Oyun ne yapıyorsun?
Ben saksı değilim.
Tövbe bismillah. Şu an hani Jinx'i vermesine sevinmedim. Çünkü Jinx'i almayacağım. dört imhacı olduk. Oo.
Nihayet biraz eğlence.
Şöyle yapsak. İmhacı kapanır ama. O yüzden yapmıyorum. Tamam. Bir dakika. Şey yok. Ayaz geldi. Avcı Twitch, yani Twitch ikisi yok. Bir dakika. Ha, sen de gelmişsin. Güzel. Rumble'ı satıp seni alalım.
Zafer ufukta.
Ya çok güçlüyüz şu an ya. Bu kadar güçlü olmanın manası yok arkadaşlar. Siz bu kadar güçlü olmayın. Üf, hasara bakar mısın? Manyak bir hasar çıkıyor ya. Aman Allah'ım, bu nasıl bir hasar?
Yani altı imhacı yedi Ayaz falan olacağız. Çok çok ilginç bir maç arkadaşlar. Çok çok ilginç bir maç. Kontrol edeyim hemen. Vallahi Winstreak şöyle yapalım da Winstreak'i korumaya yönelik bir hamle.
En güvenilir Kıpırdama.
Yere bir de basıp Twitch'i mi koysam acaba ya? Twitch'i de koyup of Allah'ım ya Rabbim ne oldu bu komp? Çok tehlikeli bir komp oldu ya. Şimdi dokuzda beşinci imhacıyı koyarım ama herhalde koy bir herhalde şeyi koyacağız ya. Bard'ı koyacağım gibi geliyor dokuzda. Güzel. Daha benim hero'lar yaşıyor. Wow, hasara bakar mısın? Aman Allah'ım. Şimdi on seviyeye gider miyim bilmiyorum. Gitsem mi ki ya? Sanki komp on seviyeye de gider gibi. ona gidersem manyak bir şey olur. Tam dokuzda bunu koyarız. ona bakalım gidebileceğiz mi? Öyle bakalım aynen. Ya bir anda şu buz asker bizi uçurdu ya. Çok güzel uçurdu buz asker arkadaşlar bizi şu an. Can var. Valla e, alalım ya. Sen de imhacısın zaten, sana veririz. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Tam denge örtüsü ya. Arkadaşlar çok güçlüyüz ya. Çok. Warwick. Yerde Warwick. Aa, Warwick'i çıkartmışım ben yerden. Dur bakayım. Warwick'e girmemiz lazım mı? Ha, var yerde Warwick. Özür dilerim ya. Warwick'i çıkarttığımı sandım. Evet. Sonsuz kış. Güzel.
Bu arkadaş bizi yenmeye çok yaklaştı. Kurtlu murtlu biri. Bu babak herhalde aynen. yedi tekinsiz bizi yenmeye çok yaklaştı. Alaz imhacı. Alaz imhacı da geldi. Bence biz bunu da alalım. Hatta seni satayım. Ya bunları koyacağım şu an yerde. Vallahi ben aslında direkt ben ona giderim ya. Tamam tamam. Ona ona gidip ben oyunu garanti kazanırım. altı imhacı yedi Ayaz'la. Yenilsem bile yani yenilmeyi bile göze alıp oyunu kazanırım büyük ihtimalle. Bakacağız. Katamata üçleyen olmazsa da bu arkadaşlar gibi buz askere vuruyor hepsi. Buz asker dayanamıyor tabii, ne yapsın. Fakir yani bizim buz asker dayanamıyor. Of ama yani çok bozuk ya. Bir de ben Jinx arıyordum. <laughs> Yani böyle bir fırsat varken Jinx arıyorum bir de. Çıldıracağım yani.
Gördün mü şu olanları?
Direkt seviye on ya. Direkt seviye on. Next. Next, next, next. Next, direkt next ya. Next diyeceğiz burayı. Amacımız seviye on yani. Vallahi alabilirim de.
Zafer ufukta.
Ezreal için ne sen üç olmuşsun ya. Ee, next on. Milio işime yaramaz.
Gördün mü şu olanları?
Hop. Of. Yani <laughs> oyun on level'e gitmemi istiyor evet. Şimdi sana ne verebiliriz? Manalık şöyle bir takılmalık item verelim. Oyun da istiyor benim gitmemi bu arada. on seviyeye. İşte dokuzda imhacının birini koyacağız. onda bir imhacıyı koyacağız. Tamam. yüz candan da düşmek istemiyorum ama düşeceğiz gibi geliyor şu an nedense. yüz candan bakalım. Galio üçleyememiş.
Galio istemiyormuş arkadaş ama herhalde yüz candan düşüyoruz mu? Bakacağız. Güzel zırhları var. Zırhlarını kıramadık. Şasker geldi. Düşmedik herhalde ya. Düştük mü? Allah düştük yüz candan herhalde. Düşmedik mi? Uf! Aman Allah'ım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Adamlar delirdi şu an bence. Sessizdeler bende ama ben olsam delirmiştim. Ben net delirmiştim bu arada ya. Öyle bir durumda. Ya böyle bir şey yok ya. Çıldıracağım. Şu ikisini yere koydun mu? <laughs> Yani adam diyor ki bu niye elli gold'da duruyor hala? Kardeşim on seviyeye gideceğim. O yüzden. Şu himayeci pastacı iş yapar mı? Belki bu adam indiririz ya. Katası bir tık bozuk gibi. O katı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Hadi öldürün o katı. Öldüremezsek o bizi. Ha, tamam. Aldık aldık. Al alamadık mı? Allah. Ulti lazım bir. Çok güzel. Arkamdaki adam bu. Çok güzel. Allah'ım lütfen şurayı gold mod bir şey gelsin de basayım ona. Yenileceğim gibi geliyor. Ama yenilmem herhalde ya. Herhalde yenilmem ya. Yenilir miyim? Ha, şu yüzden diyorum. Basayım. beş, on bir, on bir, üçte on dört, yirmi dört. Bence yeter. Satacağım hepsini ya. Barı da satıyoruz. Allah yetti. Oh my god. altı. Ver bakalım bunu. Harbiden beni yenecek tek adam budu. altı imhacı. Kaybettik herhalde burayı. Öyle mi? Hayır, kaybettik. sekiz geçte kaybettik. Nasıl kaybediyoruz biz sekiz geçte? Tüh ya.
sekiz geçite kaybetmemiz, yani böyle bir adama kaybetmemiz cidden sıkıntı ya. Hani adam çok da güçlü değil.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Rezillik oldu şu an benim için bu. on seviyeyim. sekiz dokuz seviye bu e- eziye yenildim yani. Çok ilginç ya. Cidden ilginç. Çok güzel getirdik ama devamı gelmeyecek mi acaba bakalım. Evet. Bizim büyük ihtimalle geçmiş olsun arkadaşlar. Bu kim abi? Böyle bir şey yok ya. Ya biz tekinsiz gitsek böyle olmuyor arkadaşlar ya. Ben anlamıyorum cidden. Hepsi sıfır gold ama benim board ezik kaldı yani yanlarında. Yani altı imhacıyız ya. Gözünü seveyim ya. altı imhacıyız ya.
Nihayet biraz eğlence.
Diana'yı kimin yerine alabiliriz? Diana. Aslında bir dakika. Ayaz himayeci. Diana'yı şöyle alalım.
Kar fırtınası geliyor. Hissediyorum.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Seviyelerimiz kötü kaldı ya büyük ihtimalle. Beklentilerimiz de kötü kalmış olabilir. O yüzden yeniliyoruz. Bir anda yani on seviyeye basmama rağmen yeniliyoruz şu an. Bak mesela adam çok güzel bir eklenti aldı. Oo, bu da dokuz peri. Bir dakika. yedi peri mi? Tekinsiz elenmesi lazım.
Hmm, kar fırtınası geliyor.
Ya maçı buraya kadar getirdik. Aa dur bir dakika. Ejder himayeci.
Hissediyorum.
Maçı buraya kadar getirdik. Buradan veremeyiz ya. Ama seviyeleri düşük kaldı hero'ların. Anlam veriyorum. Şunu iki, şunu iki yaparsak on seviyeyim abi. Siz dokuz seviyesiniz ya.
Yapma bu oyun bari. Ver bana istediklerimi. Hadi oyun. Hadi oyun.
Şimdi biz kanka mı?
<coughs> Eh, çok güzel.
Buranın sert bir kışa ihtiyacı var.
Ee, öp öp sana ne lazım? Diana lazım değil şu an. Diana'yı aldık zaten. Diana iki. Milio iki onda da. Yetmez ki. Sa- şu an şey iki lazım bize. Onu ikilemek lazım. İkilersek belki bir iş yaparız. Hadi. Vurun arkadaşlar. Hadi, hadi Diana dayanın abi.
Titreten soğuk.
Hadi dayanman lazım Diana. Elendi. Çok güzel.
Kışın lütfu sizinle olsun.
Mustafa nerede?
Kadim büyülü sözler.
Diana veriyor oyun. Of, çok tehlikeli bu adam. Nasıl alacağız bunu? Dursun orada. Bilmiyorum ya. Bu kadar adamın hani board'u bu kadar güçlü olmaması gibi lazım gibi geliyor bana ama bakacağız. Haydi Diana. Diana bir daha. Bir can. Çok iyi Diana. Aferin Diana'cığım. Bu kadar. Bu kadar basit.
Şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Diana. Bravo Diana. Aynen olar. Bu kadar basit. Hah. Valla üçleyecek bir şey falan da yok. Diana iki tane ultiyi çaktı mı? İmhacı Diana yaptık. Ayaz imhacı Diana. Bir zahmet yani. Arkadan da bu vuruyor. Tamam, çeksin isterse sola sağa hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Buz kesici.
Kudretli Smolder yolda.
Bir ultiye gider o. Bu ne ya? Ölmedi herif. Ya Smolder iki yapayım, sen göreceksin bu arada. Buradan bir Smolder bulursa. Of, Ayaz. dokuz Ayaz. dokuz Ayaz. Direkt dokuz Ayaz. Kime Ayaz yapacağız? Smolder Ayaz yapayım.
Haydi Smolder, haydi Smolder, haydi.
Vermedi. Onu kimin yerine gireriz ki? Bunun yerine. Ah, bulamadım. Smolder'ın önü boş kaldı. Hadi bakalım. dokuz Ayaz olacağız ya.
Kaçın olacağım.
Adamın yenme şansı bırakmayacağım ama bu arada. Zaten yendim büyük ihtimalle. Öyle artık. Heh. Geçmiş. Elen elen. Bu kadar basit.
Eserleri.
dokuz Ayaz olacaktım. Allah Allah. dokuz Ayaz olsaydım görürdü ama. Arkadaşlar <laughs> videonun başı eğlenceliydi ama sonlarda çok konuşamadım. Ee, farkındayım, biraz yenileceğim sandım. Ama neyse, sağlık olsun. Ee, güzel bir videoydu. Herkese iyi günler.